Burada zaten görüyorsunuz işte ne olmuş? Gelmiş bir short işlem var. Almış TP1'i fakat fiyat tekrar giriş seviyesinin yukarısına çıktığı için hemen işlemi kapatmış. 4.08 dolar buradan kar almış. Bakın riske hiç girmiyor. Devam etse evet daha fazla kar alırdı ama hiçbir şekilde riske girmiyor. En ufak bir karı alıp da çıkıyor. Burada 183 dolarlık kar etmiş ApeCoin'de. GMT'ye geldim, 336 dolar kar elde etmiş. Hemen şöyle bunu başa alalım. SKL'ye geliyorum 309 dolar. Storj'a geliyorum 159 dolar. RSR'a geliyorum 417 dolar. Sand'a geliyorum 370. AX'ye geliyorum 309. EOS'ya geliyorum 142. Mana'ya geliyorum eksi 78. Sevgili dostlar bakın bu sistemler %100 para kazandırmak üzerine değildir. Zarar ettiği durumlar da oluyor. Bilginiz olsun. Yani bu sistemi alın. Harika bir şekilde çalışacak diye bir şey kesinlikle yok. Bakın son 3 işlemi zararlı. Zaten 50 dolar zararı buradan yemiş. Örnek vermek gerekirse. Ama 562 dolarlık karları da var. Bu sizin seçeceğiniz coin'e ve yapacağınız ayara göre değişir. Ben şu an tek bir ayar yaptım ve sıra sıra bütün coin'leri geziyorum. Yani kör kurşun gibi bir ayarı, ya nasıl örnek vermek gerekirse 42 numara ayakkabı giyiyorsanız her firmanın 42 numarası birisi tam oluyor, birisi sıkıyor, birisi bol oluyor. Bu onun gibi bir şey. Ben şu an ekstra ayar yapmıyorum ve standart bir ayarı bütün coinlere uygulayarak bakıyorum. Gözlemlerimi o şekilde yapıyorum.